Mesela Hazreti Süleyman dünyanı kovalamadı. Dünya onun üstüne geldi. Peygamberimiz de öyle. Yani dünyanın peşine gitmedi. Dünya onun üstüne geldi. Allah diyor, Allah seni fakir bulup zengin etmedi mi diyor. Çok güzel bir hayat yaşamıştır Peygamberimiz. Çok zengin yaşadı. Bir de o yalanlara da kimse inanmasın. İşte Peygamberimiz karnına taş bağlardı, açlıktan kıvranırdı. Yani çok büyük bir vicdansızlık, bir zulüm ve sahabelerin hepsine bir hakarettir bu.
Evet.
Ya hangi sahabe peygamberini o dünya güzeline o şekilde açlıktan ızdırap içinde kıvranmasına müsaade eder? Hepsi zengindi sahabelerin. Mümkün mü böyle bir şey ya? Ya sen peygamberimiz zamanında olsa açlıktan kıvransa, taş bağlasa, sen evinde gidip böyle yağlı ballı yiyecekler yiyebilir misin?
Tabii ki ya.
Değil mi? Kim yapar bunu ya? Sahabeler o kadar egoist, bencil mi? Ne biçim sözdür bu böyle? Ağızlarından çıkanı kulakları duymuyor yani. Ve kıvranır diyor. Çok zaman bu böyle olurdu diyor. Yani taş bağlayıp kıvranırdı diyor. Böyle kafanın yüzünde Müslümanlar işte bu hale geldiler.
Çok acımasızca. Evet.
Ve bütün dünyada Müslüman deyince çeşit çeşit imajlar oluşuyor insanların kafasında. Müslüman demek dünyanın en kaliteli, en akıllı, en derin, en sevgi dolu, en mükemmel insanı demektir. Aklı en iyi çalışan insan demektir. Böyle putperest, müşrik bir kafayı Müslümanlığın içerisine soktular. Akıl almaz delilikler, akıl almaz izahlarla bambaşka bir din meydana getirdiler. Yani ayrı ayrı yorumlar var. Ayrı ayrı düşünceler var. En doğru, en akılcı düşünce Kur'an'a ve sünnete tam tabi olmaktır. O zaman e, sapkınlıktan insan kurtulmuş olur. İnşallah. Ve Kur'an'a tam güvenmek. E, ama Kur'an'ın da en güzel tefsirini Peygamberimizin yaptığını da bilmek lazım tabi. Yani ben en iyi tefsirini yaparım olmaz. En güzel tefsiri peygamber yapar. Bu çok iyi bilinecek inşallah.